Arkadaşlar selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Şekerler kontrol altındadır. Uzun zamandır e, YouTube'da biliyorsunuz videolar paylaşıyorum. Sosyal medya hesaplarımda diyabetle ilgili videolar paylaşıyorum. Ve sizlerden gelen e, soruları da bugün derledim, toparladım. Yanıtlamak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü çok fazla akıllarda soru işareti kalmış. E, bazı konuları yeteri kadar aydınlatamadığımı tahmin ediyorum, düşünüyorum. Ve dolayısıyla sizlerden gelen soruları toparlayıp bu videoyu bir e, bilgilendirme videosu olarak paylaşmak istedim. Arkadaşlar, insülin pompasıyla kalem insülin kullananlar arasındaki en temel farklardan bir tanesi, insülin pompasında sadece bir çeşit insülin kullanılıyor. Yani kalem insülinde açlık için ayrı insülin, e, yemeklerden önce tokluk için ayrı insülin kullanılırken insülin pompasında sadece bir insülin kullanılıyor. Benim kullandığım insülin kalemi bu. Bunu insülin pompasına dolduruyorsunuz, rezervuarına, ve yirmi dört saat boyunca bu insülin kullanılıyor. Yani açlık ve tokluk için ayrı ayrı insülin kullanılmıyor. Sebebi de şu: bazal insülin ve bolus insülin şeklinde çalışıyor sistem. Bazal insülin yirmi dört saat açlık için aslında kullanılan insülinin yerine yine bunu gönderiyor insülin pompası. Bir de bolus insülin dediğimiz yemeklerden önce tokluktaki şekeri dengelemek için göndereceğimiz insülin miktarı. Dolayısıyla her iki şekilde de aynı kalem insülini kullanıyor. Bu marka değişebilir. Bunun ismi Novorapid. Başka markalar da var. Doktorlar hangisini size uygun görürse onu, ama tek kalem insülin kullanıyorsunuz. Onu belirtmek isteyeyim, isterim. Çünkü mesajlarda bununla ilgili çok fazla çelişki var idi, sorular vardı. Onu da bu şekilde aydınlatmış olayım. Bir diğer sorulardan en çok gelen, aslında tedirgin eden insanları konulardan bir tanesi şuydu arkadaşlar. E, açıkçası ilk başlarda insülin tanısını aldığım ilk zamanlar beni de çok endişelendiren bir konuydu bu. E, mesela kampa gittiğinizde, uzun yolculuklara çıktığınızda, e, evinizden dışarıda konaklamalı bir misafirliğe gittiğinizde aniden şekeriniz düşerse ne yaparız? Arkadaşlar, endişe edecek hiçbir durum, hiçbir e, sıkıntılı bir durum yok. İçiniz tamamıyla rahat olsun. Bu soruyu ben tanı konduğunda endokrin uzmanıma söylemiştim. Ee, bununla ilgili eğer şekeriniz ani düştüyse, siz e, bilinciniz kapanma noktasına geldiyse, yani bir şeyler tüketemeyecek konumdaysanız, yakınınızdaki bir e, işte ailenizden ya da yakınınızda bir kişiden e, şunu isteyebilirsiniz. Glukogen e, dediğimiz, tekrar söyleyeyim, e, glukogen Bunu yine doktor reçetesiyle yazıyor. Endokrin ve dahiliye uzmanları yazıyor. Zaten ilk tanı konduğunda yazıyorlar bildiğim kadarıyla. Bana da öyle, o şekilde yazmıştı doktorum. Bunun içerisinde, bu şimdi kapalı kutu, açmayacağım. Bunun içerisinde insülin enjektörü ve bir e, şey var. Toz bir malzeme var. E, sıvı ve toz bir e, malzeme var. İkisini karıştırıp e, sıvıyla tozu insülin enjektörüyle size enjekte ediyorlar. Bunun tamamı bir kullanımlık. Bunu size koldan, bacaktan, vücudunuzun insülin yapılabilir bölgelerinden size yaptıklarında yaklaşık beş dakika sonra şekeriniz hızlı bir şekilde yükseliyor ve e, hipo durumundan çıkıyorsunuz. E, ben bunu hiç kullanmadım bu zamana kadar. Şekerim e, ilk zamanlarda yirmi üç yirmi yedileri falan gördüm, onları hatırlıyorum. Ama bilincim kapanmadığı için hemen şekerli su ile e, durumu kotarabilmiştim. Dolayısıyla buna hiç ihtiyaç olmadı. Ama miatlarına bakıyorum. Dolduğu zaman miadı yenisini mutlaka doktora yazdırıyorum ve evde sigorta olarak duruyor. E, bu şöyle de bir rahatlık veriyor. İşte bir yere gideceksiniz. Yani çok içiniz rahat oluyor. Bir şey olursa eşiniz, işte yakın yanınızdaki çocuğunuz, arkadaşınız neyse hemen hızlıca yapar. Hiçbir şey olmaz. Psikolojisi insanı gerçekten rahatlatıyor arkadaşlar. Bunu da e, buradan ifade edebilirim. Bir diğer konu, e, benim de daha önce videolarda üzerine sıkça durmaya çalıştığım konulardan bir tanesi arkadaşlar. Tek başınıza seyahat etmek, tek başınıza bir etkinliklerde bulunmak, tek başınıza işte bir kampa gitmek gibi e, bizlerin çok çok tercih etmediği, aslında edemediği zorunluluklardan dolayı bir e, konu. Bununla ilgili işte ne yapabilirim, siz ne yapıyorsunuz şeklinde çok çok fazla soru geldi. Ee, arkadaşlar kanalımda bununla ilgili çeşitli videolar paylaşmıştım. Mesela en son Silivri'ye gittim arabayla. Yani burada şeker dengenizi e, oturtmanız lazım. Şeker e, tamamen diyabetin kontrolü sizin elinizde olması lazım ki bir takım e, hamleleri yapabilirsiniz. Bunun için de öncelikle karbonhidrat sayımını mutlaka ben öneriyorum arkadaşlar. Kendi hayatımdan size çok fazla geçmiş videolarda da örnekler verdim. E, kalem insülin kullandığım dönemde çok çok dengesizlikler yaşıyordum. Yani üç yüzlere çıkıyordu, beş yüzlere çıkıyordu. İnsülini fazla göndermiş oluyordum, şeker çok düşüyordu falan. Yani bu tür problemleri çok çok defalar yaşamıştım. Ve e, kalem insülin kullanmaya devam etseydim ve karbonhidrat sayımı yapmasaydım, bakın bu çok önemli. Karbonhidrat sayımı yapmasaydım, e, beslenmemi ona göre organize etmeseydim ve ben, ben bu dalgalanmaları, şeker yükselmelerini çok fazla yaşardım. E, şöyle söyleyeyim, hemoglobin A bir C'm dokuz buçuk çıktığında ben sevinmiştim.
Yani seviyeyi düşün. altı altı buçuk arası ideal maksimum. Ben dokuz buçuğa sevinmiştim çünkü on birlerden falan düşmüştü oraya güya, yani başarı gibi geliyordu bana ama tabii ki hiç öyle bir şey değil. Dolayısıyla siz bu dengesizlikleri yaşarken tabii ki bu etkinlikleri yapamazsınız. Ama karbonhidrat sayımı yaptığınızda e, mümkünse insülin pompası, değilse kalem insülinle de devam edebilirsiniz. Ama karbonhidrat sayımı e, beslenmenizin organizesi, e, dolayısıyla belli bir dengeye oturduktan sonra bu tarz etkinlikler size e, zulüm değil keyif vermeye başlayacaktır. Emin olabilirsiniz. E, bu söylediklerimin hepsini ben yaşadığım için çok emin bir şekilde anlatabiliyorum arkadaşlar. E, mesela yaşı sizin de başınıza gelmiştir. E, en büyük sorunlardan bir tanesi bu konuda işte doktora gidiyorsunuz ya da diyetisyene gidiyorsunuz ya da işte bir, bir görüşmeye gidiyorsunuz. İşte dikkat et diyorlar. Nasıl dikkat edeceğinizi yöntemini kimse size söylemiyor. Mesela ekmeği çok yeme diyorlar. Ne kadar yemeniz gerekiyor ki ne kadarı çok oluyor. Ya da e, işte yaz meyvelerini çok abartma. Ölçüsü, ölçü yok. Bu benim çok takıldığım ve aslında sinir bozucu bir durum. Dolayısıyla o ölçülendirmeleri sizin karbonhidrat sayımı yaparak yaptığınızda e, sistem oturuyor. Her bünyenin farklı bir e, şeyi var, dengesi var aslında. Onu da en iyi siz biliyorsunuz baktığınızda. O dengeyi oturttuğunuzda zaten sistem tıkır tıkır işliyor. Bunu da yapmak gerçekten kolay. Soruların başında e, şu da çok geliyordu. Son dönemlerde çok gelmiyor ama ben karbonhidrat sayımını anlamıyorum ya da nasıl yapacağım bilmiyorum. Diyetisyene gittim, çok karmaşık geldi, anlamadım nasıl yapacağım şeklinde ilk zamanlar ki videolarda çok yorumlar geliyordu. Son dönemde gelmiyor ama kısaca o konuya da şöyle değineyim arkadaşlar. Ya karbonhidrat sayımı dediğiniz çok karmaşık bir şey değil. Gayet basit, sade. Bunun için e, kitaplar okumanıza falan da gerek yok. Sadece biraz da deneme yanılma yöntemiyle diyetisyene gitmenizi zaten öneririm. Bir dahiliye uzmanına gitmenizi öneririm. Her ikisini paralel bir şekilde e, giderek bu sistemi kurmanız gerçekten çok önemli. Ama e, şöyle de bir şey var. E, sizin zaten öğle yemeği için yaptığınız insülin miktarı belli. Doktorunuz bunu belirlemiş. Siz de onun karşılığında bir e, menü vermişler size. Bir menü yiyorsunuz. Karbonhidrat saymıyorsunuz ama bir, bir miktar size bir şey. İşte, işte bir kase e, sebze yemeği, yanında işte üç kaşık bulgur pilavı gibi size bir menü vermişlerdir. Bu menünün karbonhidrat miktarını çıkartırsanız eğer, işte sizin yapacağınız insülin ve karşılığında alacağınız karbonhidrat miktarı belli.
Yeni tanı konanlarda bunu yapamazsınız tabii ki. Diyetisyen ve doktorunuzla birlikte o sistemi kurmanız lazım ama tanı almışsınız, işte bir süredir siz böyle devam ediyorsunuz, insülinleriniz belli bir seviyeye oturmuş, işte yedikleriniz belli falansa o zaman zaten siz karbonhidrat sayımını çok rahat yapabilirsiniz. Bunun için de internete bile yazsanız, hani uygulamalara zaten var da e, uygulama kullanmak istemiyorum deseniz bile internete yazsanız bununla ilgili e, çok rahat done elde edebiliyorsunuz. Diyelim ki bulgur pilavının besin değerleri nedir diye internette yazdığınızda hemen size e, döküyor, işte yüz gramında karbonhidrat miktarı şu kadar diyor ya da e, işte gram diyor vesaire. Sizin evinizde bir de hassas tartı varsa iş zaten çözülmüş demektir. E, tartarsınız, yüz gram pilav ne kadar diye uygulamaya girersiniz ya da sisteme şey internette sorduğunuzda zaten karbonhidrat miktarı çıkıyor. Sizin günlük aldığınız o besinin ya da öğündeki aldığınız besinin karbonhidratını işte bu şekilde rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Ha, bu size ne sağlayacak? Şunu bileceksiniz. İşte elli gram karbonhidrat alıyorum. Örnek veriyorum sekiz ünite insülin yapıyorum. Bitti. Gün içerisindeki toplam insülinleri, yaptığınız insülinleri toplayıp işte beş bine böldüğünüzde de sizin e, I D F oranlarınız çıkıyor. Bununla ilgili videolar paylaşmıştım. Hani bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. O I D F hesaplamayı vesaire de o videolardan izleyebilirsiniz. E, bu da size ne sağlayacak? İşte fazla ekstra bir yemek alma, yemek yediniz. Ne kadar fazla insülin yapmanız gerektiğini işte bu hesaba göre yapacaksınız. Ya da e, şekeriniz çok yüksek çıktı. E, işte diyelim ki yüz bekliyordunuz, iki yüz çıktı. yüz birim fazla. O yüz birim için ekstra insülin göndermeniz lazım. E nasıl göndereceksiniz? Nasıl hesaplayacaksınız? İşte bu I D F oranına göre. O da sizin özü nedir? Günlük yaptığınız toplam insülin miktarından geliyor aslında. Ya bu hesapları gerçekten çok kolay, çok basit yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanızı da öneririm. Ee, eğer profesyonel bir destek almak istiyorsanız da mutlaka bir diyetisyene e, ve dahiliye uzmanına gidebiliyorsanız endokrine gidin. Gerçekten bu hayatınızı e, çok çok değiştirecek olumlu yönde. E, yani bunu özellikle belirtmek isterim. Her videomda belirtiyorum. Ee, bu işte geçmişteki çektiğim o gezi videolarının sebebi de buydu arkadaşlar. Biz bu işleri yapabiliriz. Yani hayat evde oturarak, işte evden işe, işten eve, e, belli bir kısıtlı bir e, dar alanda işte temkinli yaşayarak falan geçmez ki. Yani bu keyifli bir şey değil. Bu zaten size stres yükler. Kendi başınıza da bir şey yapmak istiyorsanız yapın zaten. Yapmanızı da ben, ben yapıyorum en azından yani. Ben yurt dışına gittim, tek başıma oradan oraya şehirler arası geziyorum, arabayla geziyorum, yürüyerek gidiyorum, bisiklete biniyorum falan. Yani bisiklet işi biraz sorun olabilir herkes için ama sonuçta bunlar yapmak mümkün. Nasıl mümkün? Karbonhidrat sayımı yaparak.
Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok arkadaşlar. Dünya bunu zaten yapıyor. Ha, biz de yapabiliriz. Yapıyoruz zaten. Yapanlar da çok mutlu. Özellikle bunu da buradan bir kez daha belirtmek istedim arkadaşlar. Bir kamp videosu çekmiştim. Daha doğrusu kamp videosu demeyeyim de karavan videosu çekmiştim. Kampçılarla röportaj yapmıştık. O e, video da çok izlendi. O, o konuyla ilgili de sizlerden çok soru geldi. Arkadaşlar ben e, birkaç kez kamp yaptım. Karavanla kamp yapmadım ama çok istiyorum. E, o misafir, daha doğrusu karavan sahibiyle görüştüğüm kişilerle, e, kampçılarla e, aile olarak görüştüğümde de defalarca yaptıklarını söyledi. Çok da mutlular. Abi diyabetli olarak da çok keyifli olur diye düşünüyorum. Çok ben de istiyorum öyle bir şey e, yapmayı planlıyorum. En azından gelecek için bir karavan sahibi olayım. İşte çekme karavan mı, motorlu karavan mı? Çok o konularda teknik bilgim yok ama sana sanki bana mantıklısı çekme karavan gibi geliyor. Daha önce görüştüğüm kişilerle, aldığım bilgilerle, gördüğüm kadarıyla çekme karavan daha mantıklı gibi geliyor. Çok teknik detayını bilmiyorum ama dediğim gibi ha, bir diyabetli olarak çok keyifli olmaz mı? Sabah erken gittiniz bir gölün kenarında kahvaltınızı yapıyorsunuz mesela. Yürüyüş yapıyorsunuz. Ee, işte hafta sonu müsaitliğiniz var. Başka bir yere gidiyorsunuz falan. Yani e, çok keyifli olabilir. Hani burada yine şöyle endişeler geliyor akla. İşte gece bir şey olursa hastaneye uzak falan. Ya arkadaşlar bunları aşmamız lazım. E, dediğim gibi karbonhidrat sayımı yaptığınız sürece denge zaten belli bir seviyede oluyor. E, gördüğünüz üzere işte glukogen var. Doktorunuz size reçete ederse e, işte insülin pompası kullanabilirseniz işler biraz daha kolay. Dolayısıyla diyabetin kontrolü tamamen sizin elinizde olacağı için riskleri de bir şekilde bertaraf etmiş oluyorsunuz. E, bu tür etkinlikler de sizi kısıtlamıyor aslında. Dolayısıyla e, alacağınız kararlar atacağınız adımlara e, birebir bağlıyor. O yüzden bunu da buradan özellikle belirtmek istedim arkadaşlar. İnsülin pompası e, maliyetli mi? Arkadaşlar insülin pompasında e, benim ilk aldığım dönemde hiçbir fark ödemiyordunuz pompanın kendisi için. E, Sosyal Güvenlik Kurumu tamamını ödüyor idi. Fakat şu an fark çıkıyormuş. Yani doktor reçetesiyle gittiniz medikal firmaya, e, oradan S G K'nın ödediği rakam üzerine bir fark çıkıyormuş. O farkın ne olduğunu bilmiyorum inanın. Yanlış bilgi vermek istemem. Bir de orada insülin pompalarının çeşitleri var. Firmaların e, modellerine göre de değişiyor. Farklı farklı modeller var. Giriş seviyesi cihazlarda dediğim gibi eskiden fark çıkmıyordu. Şu an çıkıyormuş. Başka firmalarda çıkmıyor olabilir. Araştırmanız lazım. Ben e, Medtronic'in insülin pompasını kullanıyorum. Bundan memnunum.
Ve hatta ve hatta geçenlerde Instagram'da da paylaştım. Pompanın bir parçasında kırıklık olmaya başladı. Kullanıma bağlı uzun süre kullandığım için firma ile iletişime geçtim. Garanti kapsamında bir, e, bir üst modeli artık kullanıldığı için bir üst modelini ücretsiz olarak bana gönderdiler. Eski pompayı iade ettim. Yeni pompasını gönderdiler. Böyle de güzel bir şey oldu. Garanti kapsamında değişim yaptılar. Çok da memnun kaldım. Set ve rezervuar almanız gerekiyor insülin pompasıyla birlikte. Bunu her ay ya da üç ayda bir, bu sizin masrafınızdır. Set ve rezervuar. Dün reçete yazdırdım set ve rezervuar almak için. Medikal firmayla görüştüm. Arkadaşlar aylık bin iki yüz elli lira civarında bir fark çıkıyor idi. Fakat Sosyal Güvenlik Kurumu geri ödeme rakamlarını biraz yükseltmiş. Dolayısıyla şu an aylık bin lira gibi bir fark çıkıyor. İşte üç aylık da alırsanız üç bin T L gibi bir masrafınız var. İnsülin pompasının sizin, e, sürekli olarak ödeyeceğiniz tek masrafı bu. üç aydan üç aya ya da aydan aya ödeyeceğiniz set ve rezervuar parası var. Onun dışında bir maliyeti yok. E, fakat insülin pompasını sensörlü kullanmak istiyorsanız da sensör maliyeti var. Sensörü tamamen, e, S G K ödeme kapsamı dışında. Sosyal Güvenlik Kurumu sensör için hiçbir miktar ödeme yapmıyor. Bu tamamen ücretli. O yüzden onun fiyatları da kullanılan, e, firmaların ürünlerine göre de değişkenlik gösteriyor. E, on günde bir değişmesi gereken var, on dört günde bir değişmesi gereken var vesaire. Yani siz sensörü de, e, ayda iki kez sensör maliyeti gibi ortalama düşünebilirsiniz. E, o da işte arkadaşlardan, eş dosttan duyduğum üzere aylık üç dört bin lira civarında bir de onun maliyeti oluyor sensör kullanırsanız. Bu sensör ne işe yarıyor? İşte kan şekerinizi regüle ediyor. Daha doğrusu regüle ediyor demeyeyim. Bu sensör ne işe yarıyor? Kan şekerinizi otomatik ölçüyor. Sensörle, e, sensör vasıtasıyla insülin pompasıyla iletişimi sağlıyor. İşte biraz daha otomatik insülin gönderimi falan gibi bir teknik detayları var. Ben bu zamana kadar hiç kullanmadım. Çok da ihtiyaç hissetmiyorum. Zaten karbonhidrat sayımı yapmaya başladığınızda sistemi biraz daha oturtacağınız için sürekli kan şekerinizi ölçme ihtiyacı da hissetmeyeceksiniz. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ben sadece sabahları ölçüyorum. Gün içerisinde çok anormal bir durum hissetmediğim zaman kan şekerimi ölçme ihtiyacı hissetmiyorum. Dolayısıyla sensör bana burada biraz çok şey gelmiyor. Yani bana hitap etmiyor, öyle söyleyeyim size. İnsülin pompasıyla ilgili maliyet konusunda bu kadar size bilgi verebilirim. Cihaz fiyatlarını öğrenirsem onu da bir başka videoda paylaşabilirim arkadaşlar. Ee, bu videoyu burada bitirelim. Sizlerden gelen e, en çok aldığım soruları toparlayıp bir cevap videosu olması için bu videoyu çekmiştim. Umarım kafalardaki bütün soruları yanıtlamıştır. Ee, ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. Cesaretimizi kırmayacağız. Bu insülin pompası, e, kalem insülin, kan şekeri değeri, işte hemoglobin A bir C, şeker kontrolü falan filan bilmem. Bunların hepsi arkadaşlar, e, bu kelimeler belki motivasyon düşürücü olabilir. Kulağa öyle geliyor olabilir ama şöyle düşünün. E, kontrol tamamen sizde olma ihtimali var. E, tamamen yönetimi ele alma e, inisiyatifini kullanabilirsiniz. Bunun da yöntemleri belli. Onlardan bahsetmeye çalıştım. Morali bozmaya gerek yok. Motivasyonları yüksek tutacağız ve diyabeti hep birlikte kontrol altında tutacağız. Daha sağlıklı, daha güzel, daha kontrol edilebilir günlerde keyfini yaşayacağız. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.